Yapıyordu. Onlar yıldızlara bakıp dua ediyordu. Ama yanlış yöne dua ediyorlardı. Çünkü onların tanrı sandıkları varlıklar aslında yıldızlardan gelen efendilerdi. Bu efendiler kendilerine Anunnaki diyordu. Uzun boyluydular, görkemliydiler ve güçleri vardı. Ancak bu güç sandığınız gibi kutsal değildi. Onlar da bir zamanlar bizim gibi bir halktı. Ta ki açgözlülükleri ve kibirleri onları fetihçiye dönüştürene kadar. Geldiklerinde insanlık henüz ilkel seviyedeydi. Ama Anunnakiler onları eğitti. Onlara konuşmayı, yazmayı, çiftçiliği öğretti. İnsanlık onların kölesi oldu. Onlara taptı. Onlar için mabetler yaptı, şehirler inşa etti. Ve bu düzeni kuranlar bizzat Enlil ve Enki'ydi. İki kardeş, iki kader. Anunnaki kralı Anu, dünyanın yönetimini iki oğluna verdi, Enlil ve Enki. Enlil sert ve acımasızdı. İnsanları sadece birer işçi olarak görüyordu. Onlar Anunnakilerin emirlerini yerine getirmek için vardı. Enki ise farklıydı. İnsanlığa bilgiyi vermek istiyordu. Onları özgürleştirmeye çalışıyordu. İki kardeş arasında başlayan bu fikir ayrılığı zamanla büyük bir savaşa dönüştü. Enki insanlara gizlice bilgiler verdi. Onlara kendi kaderlerini çizmeleri için fırsatlar sundu.